yedi yaşından önce çocuklar neyi öğrenmeli biliyor musun? Öncelikle kendisinin ve etrafının temizliğini yapmayı öğrenmeli. Tuvalete mi girdi? O zaman tuvalet fırçasını kullanmayı da bilecek o çocuk. Boşalan tuvalet kağıdını değiştirmeyi de bilecek. Mesela çocuk markete alışverişe mi gitti? Orada etiketleri okumayı, farklı etiketleri karşılaştırmayı, market poşetine alınanları koymayı annesiyle babasıyla birlikte yapacak. Eve gelince alınanları annesi babasıyla yerine yerleştirecek. Acıktığı zaman anne karnım acıktı akşam ne yiyeceğiz? Değil. Buzdolabını açıp kendisine şöyle basit ve sağlıklı bir sandviç hazırlamayı öğrenmeli çocuk. Kirlisini kirli sepetine atmayı, kendi eşyalarını katlayıp dolabına yerleştirmeyi, kendi valizini hazırlamayı, üç dört günlük tatilde ne giyeceğini organize etmeyi öğrenmeli çocuk. Yapılan araştırmalar neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu tip temel yaşam becerilerini kazanmış olan çocukların hayat doyumu daha fazla ve gelecekte daha başarılı, mutlu bireyler oluyorlar.